Eh. Ondan sonra ne bileyim abi, böyle bir tuhaf gün ya. Çektim kenara, sohbet edelim abi. Cansız yayın. Soru soramayacaksınız. Alttan yazacaksınız, ben cevaplayacağım. Rutin işlemleri devam edecek. Ripple'a bakıyorum abi, eksi yüzde otuz. Günlük düşüş. Altına bakıyorum. Ondan sonra bin sekiz yüz altmış üç, bin sekiz yüz altmış altı, bin sekiz yüz altmış üç, bin sekiz yüz altmış altı, bin sekiz yüz altmış üç, bin sekiz yüz altmış altı. Dolar yarın işte Merkez Bankası kararı var. yedi altmış üç, yedi altmış beş, yedi altmış üç, yedi altmış beş böyle. Sterlin çok hafiften biraz toparladı. Biz de hafiften toparladı işte. Ondan sonra dolar endeksi doksanın üstüne attı. Abi doksan sıfır elli, doksan sıfır yetmiş, doksan sıfır elli, doksan sıfır yetmiş. Ağır makamdan söz gibi doksan bir doksan iki yatması lazım. Gümüş biraz yükseltti abi. Yüzde bir gibi yükseltti. İşte yirmi beş doların üstüne doğru, yirmi altıya doğru giderken o da takıldı kaldı. yirmi beş kırk, yirmi beş elli, yirmi beş otuz, yirmi beş elli, yirmi beş kırk, yirmi beş elli. E içeride gram altın, içeride gram altın e, dört yüz altmış üç, dört yüz altmış altı, dört yüz altmış üç, dört yüz altmış beş, dört yüz altmış üç, dört yüz altmış beş, dört yüz altmış dört, dört yüz altmış üç, dört yüz altmış iki, dört yüz elli dokuz, dört yüz elli sekiz böyle. Evet. Hepsi aynı olduğu yerde duruyor. Sanki dünya durmuş gibi. Amerikan borsaları onlar da aynı benim gibi gerizekalı gibi. İşte teşvik çıktı diyorlar. Lan bir trilyon para değil. Havaya giriyorlar. Bir trilyon dokuz yüz elli milyar dolar, hadi yuvarla bir trilyon de. Ulan bu bir trilyon nedir ki? Dişinin kolunu etmez. Bir trilyon da Trump'ın masasında bekletiyor işte, yetmez. Biraz daha gider ayak millete şirin gözükecek. Gelmiş seksen yaşına, dört sene sonra gene gelecek. Ulan biz yarınımızı bilmiyoruz. Sen dört sene yaşayıp yaşamayacağın belli mi? Onun için de şey diyorlar işte, geçen hafta Oval Office'e şeyi çağırmış. Şimdi gene başkan olduğu için yetkilerini sonuna kadar kullanıyor. Topal ördeği mopal ördeği yok abi. Trump tehlikeli bir adam ya. Valla çok büyük bir gazeteci işte. Adam diyor Twitter'da bir buçuk milyon takipçisi var adamın. İsmini unuttum şimdi, ben de takip ediyorum. Herif çıktı kameralar karşısına, Genelkurmay Başkanı'nı çağırdı. Genelkurmay Başkanı'na olağanüstü hal ilan edelim. Ondan sonra seçimleri iptal edelim. Benim böyle bir yetkim var. Ne diyorsun? Herif de demiş her şey anayasal süreçte işliyor Sayın Başkan. Siz zaten kazanmış olsaydınız demiş. Şu anda bana bunu demezdiniz demiş. Birbirlerine siktir mi çekmişler? Bir şeyler var abi. Karma karışık. Ulan Amerika'ya bak ya. Şuraya bak ya. elli tane eyalet. Her kafadan bir ses çıkıyor. Trump artık sayılı günleri var. Adam gitmemek için her şeyi yapıyor. Gider bir yere vurur mu lan?
Gidip bir yere vurur mu? Çin'le minle bir sıkıntı yapar mı? O zaman altın yükselir. Gümüş zaten coşar. Zaten rasyosunu tamamlamış. Baskılanıyor bunlar. İlla yükselecek de. Beklemedeyiz. Altın işte bin sekiz yüz otuz dedik düşmez. E düşmüyor da anasını satayım kardeşim. bin sekiz yüz yetmişe bile çıkmıyor. bin sekiz yüz altmış, bin sekiz yüz altmış iki. Böyle bir sabitlik olur mu yani? Bizim Merkez Bankası'nın kararını mı bekliyor altının ons fiyatlarına? Zaten istedikleri gibi müdahale ediyorlar da bizde gram altın olduğu yerde duruyor. Dolar olduğu yerde duruyor. Ondan sonra altın ons olduğu yerde duruyor. Ne bileyim abi, böyle garip bir durum ya. Saçma sapan bir durum. Yağmur yağmayan havada, güneşli havada silecek açıp geçmeye benziyor değil mi? Ne bileyim ya. Hiç canım bir şey yapmak istemiyor. Böyle bekliyor. Ben, ben ons fiyatlarına bakıyorum. Yarın işte Merkez Bankası faiz arttıracak. Kaç arttıracak? Abi ne arttırır ki? Yani zaten hep şey, orada Goldman Sachs'ı takip et. Bak Goldman Sachs ne istiyorsa hepsini verdiler. dört yüz yetmiş beş istedi. Adamlar dört yüz yetmiş beş verdiler lan. dört yüz yetmiş beş dedi, dört yüz yetmiş beş verdiler. Şimdi iki yüz istiyor. yüz elli verirse dolar yükselir. iki yüz verirse zaten piyasa fiyatladı. yedi altına düşmez. yedi ellinin altına düşmez. dört beş gün sonra enflasyon rakamı açıklanacak. Ondan sonra bu faiz gene yetmedi diyecekler. Dinozorlar diyecek faiz arttır aga. E arttır arttır nereye kadar? Piyasa kilit olmuş. Herkes perişan. Para yok, bir şey yok. Ticaret durmuş. Ticaret yapan para kazandım diyen adam ertesi gün sattığı fiyata malı yerine koyamıyor değil mi? Kaç tane esnaf var burada? Ben de bir esnafım. Ne bileyim. Canımız sıkıldı. Pikabı aldık. Geziyoruz işte. İşimiz var. Vallahi bilmiyorum abi. Bu Merkez Bankası kararından sonra bir şeyler kıpırdar kıpırdar da. Onsta kafam şeye takılıyor. Şimdi bu İngiltere'de mutasyon muhabbetini yaptılar. Aynı gün Senato'dan geçti. Senato'dan geçtik de işte bu bir trilyon dolarlık teşvik paketi. Geçti, İngiltere mutasyon dedi. Törpülenme yok mu orada? Yani sanki bilinçli yapılmış değil mi? İsteyerek yapmışlar gibi. De kardeşim. Şimdi her şey olması gereken fiyatın dışında anormal artmış. Gıda fiyatları yükseliyor. Tüm bu yaşanan her türlü adiliğe rağmen petrol fiyatları elli dolarda duruyor. Ulan sen madem böyle bir mutasyon tespit ettin. Şu anda kalkan uçak yok dünya.
Millet peri perişan. İngiltere'de yaprak kıpırdamıyor. Euro bölgesinde yaprak kıpırdamıyor. Dünyanın en büyük sanayisi olan Almanya'da yaprak kıpırdamıyor. Hizmet sektörleri kafadan kopmuş, gitmiş, çökmüş yerlerde. Fabrikalar kilit vurulmuş ve petrol fiyatları yükseliyor. <laughs> Değil mi? Bunlar sürdürülemez işte. Bunlar var ya, bunlar ağır geçiş sancıları abi. Yani öyle bir iki bin yirmi bir yılı yaşayacağız ki, öyle bir iki bin yirmi bir yılı yaşayacağız ki, iki bin yirmi bir iki bin yirmi yaşadığımız yıl programın çok küçük bir bölümü. Çok küçük bir bölümü. İşte baharda diyorlar sosyal patlamalar olabilir. Niye? Çünkü işte şişirilmiş borsalar, balonlar. Ulan hep hisseler yükseliyor, millet fakirleşiyor. Hep hisseler yükseliyor, millet fakirleşiyor. Aramızda işte ufak esnafız. Kaç kişimizin günlük ciroları artıyor. Vergilerimiz artıyor. Kredi çekiyorsun, ödüyorsun. Şimdi kredi faizleri de yükseldi. Nasıl döneceksin? Pazara, markete giriyorsun. Ulan beş yüz lirayla giriyorsun. E ben bundan iki üç sene önce cebime üç beş bin lira parayı koyardım. on beş gün çoluğu çocuğu alırdım. En kral beş yıldızlı otellerde kalırdım. Şimdi cebine elli bin lira koysan ondan sonra canlı müzik yok yalnız otellerde koronadan dolayı. Banttan olabilir. E o zaman da kardeşim e ne olacak yani? Versen ne olacak? Paran ne kadar değersizleşmiş bak. Ama sadece bizim için değil ki bak, bütün dünya para birimleri aslında değersizleşmiş. Alım gücü düşmüş paraların. Aşırı derecede para basmanın sonuçları. Ama altın, gümüş olması gereken değere gelmiyor. Oysa ki rasyoyu tamamlamıştı. Neyse. Böyle kasvetli bir havada gene biraz dedim bir video atayım. Belki birazcık olsun kafanız dağılır bu manyak ne konuşuyor diye. Abi son olarak daha akşam video atmam ben büyük ihtimalle. Zaten canım sıkkın. Eve giderim, duşumu alırım, çoluğumu çocuğumla böyle mesafeli otururum. Yengenizle biraz sohbet etmek istiyorum. Çünkü gece gündüz video çekiyoruz anasını satayım. Kadın beni boşayacak abi. Canım karıcığım. O beni izliyor zaten buradan ağzımdan çıkan kelimelerden dolayı akşam beni ifadeyi çeker. <coughs> Neyse. Uzatmayalım. Canım geyik yapmak istedi bugün. Hiçbir şey anlatmak istemiyorum aslında. Hiçbir şey anlatmak istemiyorum. Abi altın böyle duruyor. Ons böyle duruyor. Gümüş yüzde bir yükseldi. Platin yüzde bir nokta elli yükseldi. Bayağı düşmüştü. Yüzde dört elli düşmüştü. Gümüş yüzde altı yedi yükselmişti. Aldığının neredeyse yüzde seksenini geri verdi. Yüzde bir aldı. iki yükselmiş oldu.
Gram T L'de altı yirmi beşlerde işte. Gram altın dört elli yedi, dört elli sekiz, dört elli altı, dört elli, dört yüz elli dokuz, dört yüz elli altı böyle gidiyor. Her şey faizi bekliyor. Ons da Trump'ı bekliyor. Bir gitse de diyor, Biden bir gelse de diyor, şu yeşil enerji projelerini diyor, bir açıklasa diyor. Günlük ortalama kırk elli milyar dolar paradan bahsediyorlar. Bunlar gelecek. Bu parasal genişleme enflasyonu nedir olacak? Aşırı para bolluğu altın fiyatlarını yükseltiyor bakalım. Merkez Bankası Başkanı Amerika'nın o zaman ne yapacak? Tesla ne yapacak? Ne kadar daha şişirecektir? Bohçanın her tarafı yama olmuş, daha yama koyacak yerleri var mı? Bilmiyorum. Ama arkadaşlar, adımın Hakan olduğunu bildiğim kadar bildiğim bir gerçek var. Şu anda yaşamış olduğumuz bu psikolojik böyle işte kasvet, hava da kasvetli, böyle içi bir tuhaf, böyle sanki böyle bir şeyler patlayacakmış gibi. Böyle. İyi günler olacak. Merkez Bankası faiz arttırdığında ne arttırırsa arttırsın hiçbir şey değişmez kardeşim. Olduğum yerde duruyorum, hiçbir çıkış yapmıyorum. Düşeceği kadar düştü, faiz fiyatlandı diyorum. Herkes kendine iyi baksın. Belli olmaz. Gece canım sıkılır video atarım. Bildirimlerinizi açın abi. Şu anlık ben nötrde duruyorum. Sen neyde durursan dur. Hiç kıpırdamayacağım ben.